Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve onun ehli beytinin üzerine olsun. Allah'ım, mülkü dilediğine veren, dilediğinden de alma kudretine sahip olan sensin. Bugün bizler Ekrem İmamoğlu Başkanımızın tekrar İstanbul halkımızın büyük bir teveccühüyle seçilmesi vesilesiyle bir araya geldik. Ya Rabbi, vermiş olduğun nimetlere hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde güzel bir ömür sürmeyi nasip ve müyesser eyle. Allah'ım, tekrar Ekrem İmamoğlu Başkanımızın seçilmesini devletimiz, milletimiz, vatanımız, özellikle sevgili Peygamberimizin metnine mazhar olan bu aziz İstanbul'umuz için hayırlı eyle, hayırlara vesile eyle. Her işini kolay eyle, hayırlı eyle. Ayaklarını hayırlı üzere, Ya Rabbi doğru üzere sabit kıl. İlahi Ya Rabbi, adaletle, hakkaniyetle karar vermesini ve Ya Rabbi cesaretle, ferasetle yönetim sürdürmesini nasip ve müyesser eyle. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve onun ehli beytinin üzerine olsun. Allah'ım, mülkü dilediğine veren, dilediğinden de alma kudretine sahip olan sensin. Bugün bizler Ekrem İmamoğlu Başkanımızın tekrar İstanbul halkımızın büyük bir teveccühüyle seçilmesi vesilesiyle bir araya geldik. Ya Rabbi, vermiş olduğun nimetlere hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde güzel bir ömür sürmeyi nasip ve müyesser eyle. Allah'ım, tekrar Ekrem İmamoğlu Başkanımızın seçilmesini devletimiz, milletimiz, vatanımız, özellikle sevgili Peygamberimizin metnine mazhar olan bu aziz İstanbul'umuz için hayırlı eyle, hayırlara vesile eyle. Her işini kolay eyle, hayırlı eyle. Ayaklarını hayırlı üzere, Ya Rabbi doğru üzere sabit kıl. İlahi Ya Rabbi, adaletle, hakkaniyetle karar vermesini ve Ya Rabbi cesaretle, ferasetle yönetim sürdürmesini nasip ve müyesser eyle. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve onun ehli beytinin üzerine olsun. Allah'ım, mülkü dilediğine veren, dilediğinden de alma kudretine sahip olan sensin. Bugün bizler Ekrem İmamoğlu Başkanımızın tekrar İstanbul halkımızın büyük bir teveccühüyle seçilmesi vesilesiyle bir araya geldik. Ya Rabbi, vermiş olduğun nimetlere hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde güzel bir ömür sürmeyi nasip ve müyesser eyle. Allah'ım, tekrar Ekrem İmamoğlu Başkanımızın seçilmesini devletimiz, milletimiz, vatanımız, özellikle sevgili Peygamberimizin metnine mazhar olan bu aziz İstanbul'umuz için hayırlı eyle, hayırlara vesile eyle. Her işini kolay eyle, hayırlı.